Cebimde 110 TL'm var. Bugün Siverek'te bu parayla 3 defa yemek yiyeceğim. Şu anda sabah saat daha 7.30. Önce gideyim bir çorba içeyim lo. Ela valla çorbayı ben çok severim. Sabah da iyi oluyor ha. Aha ben Siverek'te bir çorba dağıtım merkezine geldim. Bir tane çorba aldım, bir tane de ekmek aldım. Dedim borcum ne kadar? Dedi bedava. Ela valla hava da buz gibi ha. Bu soğukta çorba iyi gider lo. Her tarafım kırmızı olmuş soğuktan. Çorbamı içtim. Ne kadar param kaldı? Hala 110 TL'm kaldı lo. Bir öğün yemek tamam. A şimdi yolculuk boş işler ofisime. Ela valla caddeler, sokaklar hepsi karam tutmuş ha. Dikkat etmek lazım, şimdi şemiti falan oluruz. Hemen 10 dakika içinde boş işler ofisime geldim bile. Boş işler ofisimde yalandan çalışıyormuş gibi yaptıktan sonra şimdi öğle oldu. E hadi o zaman gidelim öğle yemeği yiyelim lo. Cebimde hala 110 TL'm var. Hemen çarşıda bir tane lokanta vardı, oraya geldim. Hemen selamımı verdim, içeri girdim. Sadece selam mı? Yo, paramı da verdim. Burada 4 çeşit yemek 80 TL. 100 TL'mi verdim, 20 TL'mi geri aldım. Şimdi yemeğime geçiyorum. Sağ olsun görevli hemen ilk olarak çorbamı verdi. Oh gule damdan gel. Bugün yemekte kavurma varmış. Sadece kavurma mı? Yo, yanında pilavı var, yanında çorbası var, içinde patatesi de var, bol bol eti de var. Bir de tatlı var ha. Toplam 80 TL. Tabi burada her şey self servis. Her şeyi kendin alıyorsun. E o kadar da olsun lo. Sabah yemeğim tamam, öğle yemeğim de tamam olmak üzere. E daha ne istiyorsun lo? Ela valla yemeğin tadısı çok hoştu lo. Ben çok beğendim. La dur karıştırma karıştırma, o ayran değil ha, o sudur. Yemekten sonra tatlımı da yedim. Karşıda gelen hocalar da merhaba ettim. Onlar da yemeğe gelmiş. E size de afiyet olsun lo. Her şey tamam. Canım doydu artık. Şimdi tabağı kaldırma zamanı. E tabi bunu da yerine koymak lazım lo. A tabaklarımı yerine bıraktım. Oradaki görevlilere teşekkür edip çıktım oradan. Cebimde kaldı 30 TL. Şimdi akşam yemeği için ne yapacağım acaba? A şimdi tekrar geldim boş işler ofisime. Saat akşama doğru oldu. Şimdi tekrar çarşıya gidiyorum. Akşam yemeği de yemem lazım. A burası Siverek Şeytan Küçesi. Az ileride bir tane çiğ köfteci var. Orada yemeğimi yerim lo. Siverek Şeytan Küçesi bütün sokakları birbirine benziyor zaten. Burada kaybolmazsınız lo. A şimdi Şeytan Küçesi'ne geldim. Bir tane çiğ köfteci var. Cuma abi. Şimdi Cuma abiden bir tane dürüm alacağım. Bolca koy ha. Her şeyi de koyuyor maşallah. Bir tane dürüm çiğ köfte, yanında bir tane de ayran, toplam 25 TL tuttu. 5 TL'mi unutma Cuma abi. Ela valla çiğ köftenin de tadısı çok hoştu ha. Beğendim lo. E gerçi ben burada arada gelip yiyorum lo. Çiğ köftemi yedim, oradan da çıktım. Cebimde koskocaman 5 TL'm kaldı. Şimdi ben bununla neler yaparım neler. Tev gule damdan gel. Neler yaparsın ki? En fazla bir çay içersin. Dedim çay ne kadar? Dedi 7,5 TL. Dedim lezo. La dedi 5 TL olsun lo. A cebimdeki son kalan 5 TL'yi verdim. Lezomu aldım. Şimdi lezomu güzel güzel içiyorum. Oh işte hayatın gerçek tadı. Lezo. Ela valla ben ucuz ve uygun yerlere gidiyorum ha. Daha pahalı yerler de var ama buralar daha uygundu bana. E bugün 110 TL'ye 3 defa yemek yedim. Daha ne olsun lo? Siverek'te uygun yer istersen uygun yer var. E pahalı yer istersen de pahalı yer de var lo. La mehahola.